dedik. Kaça mal olur? Burada da tabii ki detay hesapları olmakla beraber kabul gören bazı rakamlar üzerinden gideceğiz. Bu da her bir e, dolu savak ve dip savak tesisiyle birlikte bir kretin, yani bir yüksekliğin, bir barajın önündeki yapının iki milyon liraya ve basınçlı boru sulama şebekesinin de her hektar için beş bin dört yüz liraya e, mal olacağını peşin kabul ederek bu e, değerlendirmeler ortalamalardan çıkartılan bir rakam. Gövde maliyeti üç tane için altı milyon lira, sulama şebekesi maliyeti otuz dört milyon lira, toplam tesis maliyeti kırk milyon lira. E, genel masrafları, toplam yatırım bedeli kırk sekiz milyon lira. Bunun detayları var. Faiz amortisman dokuz milyon lira, İşletme Bakanı dört yüz bin lira, toplam yıllık ortalama masrafı on milyon lira. Bu şekilde baktığımızda biraz önce e, hatırlayalım, elli milyon lira gelirimiz vardı. Buna göre değerlendirdiğimizde yıllık ulusal artışı toplam yıllık ortalama masrafı oranlandığında gelir gider oranı fizibilitesine göre elli bin liralık yıllık ulusal tarım artışı, ulusal e, tarım geliri artışı milyon lira ortalama masraf, her yıl yapılacak olan masraf beş, bu büyük birden büyük olduğu için bu yatırım o bakımdan, yani projenin gelir gider oranı bakımından savunulmasında feasible olduğunu kendini geri yatırımın geri dönüş yılı bakımından bakıldığında toplam yatırım yıllık bölü yıllık gelir, yıllık gelir, yıllık işletme maliyeti, yıllık toplam masraf formülasyonları, rakamları koydum. Geri dönüş yılı bir nokta iki yıldan az, yani iki yıl değil, üç yılda değil, bir nokta iki yıl geri alabiliyoruz. Yine dokuz yüz on bir lira gelir artış oranına bakıyoruz. dokuz yüz on bir liraydı bir dekardan elde edeceğimiz gelir artışı. yüz yirmi dokuz liraydı. Pardon, dokuz yüz on bir lira elde ediyorduk. dokuz liraydı. Dolayısıyla yedi kat gelir artışı sağlıyoruz. Şu andaki mevcut yapıya göre yedi kat. Zaten D S N'nin en az ortaya rakamda altı idi.